Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda saçım başım dağınık bir şekilde size kamerayı açıyorum. Çünkü sabahtan gerçekten çok yoruldum. Ata her yere kustu, yataklar battı. Ee, kahvaltı hazırlamaya girişmiştim. Şimdi onun yanına gitmem gerekiyor, banyo yaptırmam gerekiyor. Ortalık çok karışık. Bakın böyle her yere kustu. <laughs> Üstü başı pislik içinde. <laughs> Sokak çocuklarına döndü Atoş. Sabahtan çok yoğun kıvamlı bir şekilde balgamı geldi. Onu atamadı. O yüzden kustu. Şu an rahat ama ben yine de bir banyo yaptırmak istiyorum. Saçlarının kirine bakar mısınız? Atoş ya. Hani sen temiz bir çocuktun? Hani temiz bir çocuktun anneciğim? Ne böyle kirler pisler içindesin? Bebeğim. Hadi banyo yapalım da Atoş'u rahatlatalım. Hadi bebeğim. Şimdi bu ebeveyn banyosunda genellikle Ata'nın banyosunu yaptırıyorum. Ama o jacuzzi'li olduğu için şuradan Allah korusun kayarım diye böyle iki tane paspası yan yana koydum. Çünkü onu orada yıkayıp ancak buraya alabilirim. Şöyle buraya alacağım. Bütün malzemelerini, eşyalarını ayarlayıp banyosunu yaptırdıktan sonra bakımını da hemen burada yapacağım. Çok fazla mesafede olsun istemiyorum. Çünkü mesafe olduğu zaman bir kere hani böyle bir sendelemiştim. O yüzden çok korkuyorum. Ata kucağımdayken düşerim diye çok dikkatli olmam gerekiyor. Bir de artık hani yaşı ilerlediği için atanın banyo aparatıyla ebeveyn banyosunda banyo yapmak en mantıklısı. Hani küvetin içine girdim çıktım falan Allah korusun çocuk düşebilir. Çok çok dikkatli olmam gerekiyor. Şimdi buraya <laughs> malzemelerini dizeyim, banyosunu yaptırayım. Tarık da kahvaltı bekliyor. Yani kahvaltılık almaya gitti o. Onun gelmesi bir yirmi dakikayı bulur. Ben o arada işte atanın banyosunu yaptırırım. İnşallah yirmi dakikadan e, uzun sürmez. Hadi bakalım. Çok telaşlı bir gündeyiz bugün. Ya neden banyo yapıyorum acaba anneciğim? Ha Toş? Söyle annem gel. Bıcı bıcı yapacağız. En sevdiğin ama yapmadan önce de en sinirlendiğin şey. Atoş'um çok terlemiş ya. Vallahi çok terlemiş. Şimdi bacağını dokundurmayacak. Bacağını böyle yapacağız. Gönlüm el vermedi çocuğumun kirli kirli yatmasına. Aslında rahat duruyor da. Değil mi Atoş? Annemin gönlü el vermedi. Abiler ablalaydı. Ay çok üzülürüz biz pis, pis olursak arkadaşlarım de. Ben pis olmak hiç sevmem. Çok terbiyeli bir çocuğum, temiz bir çocuğum. Asla yemek yedikten sonra üstümü batırmazdım de. Neden böyle oldu abiler ablalaydı? Yalnız atanın vücudu kaslanmış maşallah. Şu terini bir alalım da gözünü Konuştum öyle rahatsız etti onu.
Evet, hazır mısın kaslı erkek? Kaslı erkek hazır mısın? Ha? Kaslı bebek hazır mısın? Sinirlendim sana anneciğim, sinirlendim de.
Şimdi Atoş'un her şeyini hazırladım ama bu sefer de çok güzel bir şekilde uyudu. Ben de üzerini komple çıkardım. Bezinden de ayırdım. Birazcık alt açmayla birlikte kalsın, rahatlasın diye. Sürekli bez bez, o da onu rahatsız ediyor bence. O yüzden artık alt açma bezine geçtik. Biraz böyle yatsın. Çok rahatladı. Bakın çok rahat da nefes alıyor. Evet, çok rahatladın. Çok rahatladın maşallah. Ben böyle konuşunca sanki dinliyormuş gibi siz de fark ediyorsunuzdur. Ne zaman Ata'nın başında bir şey konuşsa ve gözlerini açıyor, tepki vermeye çalışıyormuş gibi oluyor. Sesimi algılıyormuş gibi oluyor.
Atoş. Melek. Meleğim. Annem. Oğlum. Bebeğim.
Evet, bu alanda hummalı bir çalışma yaptım. Öncelikli olarak havlusunun altına sereceğim bir e, farklı havlu daha koydum. İki havluyla banyo yaptırıyorum çünkü. Diğer havlusu içeride. Atoş bekliyor, yeni uyandı. Bakın ayağını hala yamultuyor. Birazcık da onu sıcak suda bekletmek istiyorum. Uzun bir süre banyoda kalabilir Atoş'cum. Birazcık vücudu yumuşasın istiyorum. Burada çıkan bebek bezinin şeyi var. Buna da çöpleri dolduracağım. O yüzden oraya koydum. Bu kısımda da Ata'nın medikal malzemeleri var. Burada ambusu var. Ara ara böyle tıkanıyor. Ambuyla esefle açabiliyorum. Serum fizyolojikle. Diğer alanda da eldivenlerim, işte bakım kremleri vesaire hepsini bu şekilde güzelce hazırladım. Yani bu bir cumartesi banyosu olacak Atoş için. Temizlik banyosu olacak. Şifa banyoların olsun inşallah Atoş'um.
İnşallah Atoş'um daha da iyi olursun bebeğim benim. Güzel gözlü oğlum, güzel kirpikli oğlum benim. Dünya güzeli Atoş. Dünya güzeli bebeğim benim.
Tombik.
Ya çok tatlısın Atoş. Yani böyle Kıvanç Tatlıtuğ gibi olmadı mı abiler ablalar? Şu saçlarıma bir bakar mısınız?
Nasıl rahatladı, nasıl rahatladı size anlatamam. Yaklaşık bir yarım saat kadar sıcak suda beklettim ayağını. Çok fazla yakmayacak şekilde vücudunu. Ama uyudu suyun içinde. Değil mi Atoş?
Ceylan spalarına hoş geldiniz arkadaşlar de. Annemin bir spası var evde de. Çok rahatladım, çok rahatladım de.
Gel bakayım. Mis gibi oldun annem sen. Aferin sana anneciğim. Akıllı bıdık. Bebek. Aşkım. Ne oldu annem? Tamam, hadi saçları kurutalım Atoş.
Evet, Tombik'im uyudu. Gördüğünüz gibi çok da rahatladı. Şu an onu hiç ellemiyorum. Tamam uyu anneciğim, hiç ellemiyorum seni. Evde kalıp delirmeyelim diye aşağıda bir müzik açmışlar. Böyle gösteri gibi bir şey var galiba. Ben de buradan göremiyorum. Kudurdum şu anda bak. <laughs> Bakın burada neler var. İlaçlarımız geldi, mamalarımız geldi. Bakın ses de geliyordur size zaten. Şırıngalar, mamalar, ilaçlar. Bunların hepsini şimdi içeri alacağım. Şu an o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki Atay'ı yerine yatırdım. Ee, birçok şey aslında paylaşmıyorum burada ben. Ama yardıma ihtiyacı olan çocuk geldiği zaman da dayanamıyorum. Hemen iyilik ailelerine atıyorum. Böyle böyle bir çocuğun ihtiyacı varmış vesaire diye. Ee, buradan Fatma ablaya ve eşine çok çok teşekkür ediyorum. Yavrumuzun pusetini aldılar. Ve inşallah Allah nasip ederse birkaç gün içerisinde gidecek. Euro'dan dolayı maalesef ki fiyatlar çok artmış durumda. İşte dört beş bin lira olan pusetler olmuş yedi sekiz bin lira. Gerçekten fiyatlar çok uçuk. Ve bu giden kişi de sürekli medikal malzeme gönderdiğimiz ailelerden bir tanesi. Ben de vesile olduğum için gerçekten çok mutluyum. Buradan Ebru Hanım'a ve eşine, Didem'ime, Didem canım, ciğerim, çok seviyorum onları gerçekten. Ee, Fatma abla, eşi, yani o iyilik ailesinin içerisinde olan her birisine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hiç, paylaştığım hiçbir çocuğu geri çevirmiyorlar ve ellerinden geldiği kadar destek oluyorlar. Bu benim için büyük bir şey ve bu seferki durum çok farklı oldu. Ee, daha önce medikal malzeme gönderdiğimiz hanımefendi bizi aradı. Dayanamıyorum gerçekten. Numaramı zaten birçoğunda var. Birçok özel gereksinim ve çocuk ailesinde var. Ve durumundan bahsetti. Eşi terk edip gitmiş. Üç tane çocuğu engelli bir şekilde vefat etmiş. Bu dördüncüsüymüş. Kalp hastası annesi varmış. Tek başına çocuğuna bakmaya çalışıyor. Sadece çocuğunun engelli maaşıyla geçinmeye çalışıyor. Gerçekten durumu çok zor. Hani komşularının vesaire desteğiyle hayatta kalabiliyor ve evladını iyileştirmek için elinden geleni yapıyor. Bu benim için çok kıymetli. Yarın da anneler günü.
Gerçekten çok duygulandım. Yani bir annenin bu şekilde babası kaçarken onun evladına sahip çıkması, yavrusunun elinden tutması. Tamam, bazılarınız kızacak. Yani üç tane engelli çocuğu olmuş. Neden dördüncüsünde de aynısı? Bu Rabbimin tak- takdiri olmuş. Olmuş yani, yapacak bir şey yok. Bundan sonrasına bakmak önemli olan. Yani çocuğu engelli olsa bile, hani makineye bağlı olsa bile çocuğunu bırakmayışı, sıkı sıkıya tutması beni çok etkiledi. Ve her şeyin bir vesilesi <laughs> vardır bence. Ben vesile olacakmışım. Ve kesinlikle geri çevirmedim. Yani öyle olmasa da paylaşım yapacaktım, seferber olacaktım. Biliyorsunuz valilik izni olmadığı sürece paylaşım yapamıyoruz ama dediğim gibi benim iyilik ailelerim var. Allah hepsinden razı olsunlar. Yani böyle bir şey olduğu zaman direkt yazıyorum ve bana mutlaka ki geri dönüş yapıyorlar. Aslında sizin görmediğiniz arka kısımda çok fazla şey oluyor. Özellikle de bu Kadir Gecesi'ne denk geldiği için E, ayrıca mutluyum ve aldığımız firma, onlardan da Allah razı olsun, Bülent Bey'den. Ee, özellikle durumu anlattıktan sonra hem indirim yapıyorlar hem çocuklara yardımcı oluyorlar. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Bu mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim. Yani e, annelerin verdiği savaş gerçekten çok çok başka. Evet, babaların yeri ayrı ama annelerin sıkı sıkıya evlatlarına tutunması, onlara destek olması, özellikle hani bu durumdayken bile yavrularını bırakmaması, ya sağlıklı çocuklarını çöplere atanlara ibret olsun demek istiyorum. E, Ellerim omuzlarımdan hiçbir zaman gitmeyecek. Yani ben vesile olmaya devam edeceğim en azından. İnşallah e, daha önce de söyledim size, bir gün bir dernek kurabilirim. Bu özel çocuklara tek tek yardımcı olabilirim. Hani içimden geldiği gibi paylaşım yapabilirim. Valilik izinlerini ben alabilirim. Hani benim hayatım biraz daha karışık biliyorsunuz az çok. Yani Atay'la ilgilenmem gerektiği için ev işleri ve çok çok yoğun bir hayatım var. Ama bu konuları da es geçmek istemiyorum. Durumu olan, ihtiyacı olanla paylaşmalı. Özellikle bu durumda olan aileler için gerçekten hani euro yükseldikçe gerçekten benim kalbim pıt pıt atıyor. Çünkü devlet işlerine çok fazla girmek istemiyorum. Bu konular hakkında da yorum yapmak istemiyorum. Evet, bundan yirmi otuz sene öncesine kadar çok zor bir süreçten geçti bu aileler. Şu anki şeye göre, evet o döneme göre rahatız ama yetiyor mu? Yetmiyor gerçekten. Yani ilaçlardır, masraflarıdır çok çok ağır. Hani bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyoruz ama bizim gibi özel gereksinimli ailelerin hayatı hiç kolay değil. Yani onların bu yükünü alabilmek için ister istemez e, yardıma ihtiyacımız oluyor. Hepimizin oluyor inanın ki. Sadece benim değil, onun değil, bunun da. Evet, kimininki daha fazla, kimininki daha az. Kimisi bir şekilde kendini döndürüyor. Hazır yeri gelmişken de son yaşanan üzücü bir olaydan bahsetmek istiyorum size. Geçenlerde gerçekten içimizi burkan, özellikle özel gereksinimli aileleri üzen bir durum yaşandı ve hepimiz gerçekten çok üzüldük. Bir profesör <laughs> ekonomiyle alakalı bir programa çıkıyor ve orada özürlü tabirini kullanıyor. Bakın.
Benim biliyorsunuz ne kadar hassas olduğum bu konuda. Üstüne basa basa özel gereksinimli diyorum ve engelli kelimesini zorda kalmadığım sürece kullanmıyorum. Engelli dediğim zaman bile benim içim cız ediyor. Yani kendimi onların yerine koyuyorum, empati yapıyorum. Yani bana bu şekilde bir tabir söylenmesini bilmiyorum ya. Benim bu hoşuma gitmezdi yani. O çocukların da gitmez. Ağzı olmasa da, dili olmasa da. Ve sen koskoca profesör çıkıyorsun, özürlü diyorsun. Özürlü. Profesör, koskoca profesör. Sonra enflasyonla özel gereksinimli çocukların aldığı maaşı kıyaslıyor. Burada az çok biliyorsunuz, anlatıyorum ne kadar ilacı var, ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye. Keşke çocuklarımız hiç özel gereksinimli olmasaydı. Keşke buna hiç ihtiyaç duymasalardı ve biz kendimiz çalışıp bakabilseydik. Yani siz bizim o ilaçlara ne kadar paralar verdiğimizi, ya bir engelli puseti bile en ucuzu yedi sekiz bin liradan başlıyor. E çocukları hiç mi parka götürmeyelim, hastaneye götürmeyelim mi, ne yapalım yani? Buna devlet desteği var mı? Yok. Maalesef ki yok. Onun dışında yurt dışından tonlarca ilaç getiriyoruz. Senin mi cebinden alıyoruz, başkasının mı cebinden alıyoruz? Yahu devletin verdiği bin altı yüz T L maaşla elektrik mi ödesin bu aileler, su mu ödesin, çocuklarına fizik tedavi mi aldırmaya çalışsın, bir cihaz görüp hevesleniyor, herkes hevesleniyor yani, cihaz almak istiyor, çocuğunun pusetini almak istiyor ve birçoğunun devlet desteği yok maalesef ki. Yok yani. Engelli derneklerine başvuru yapıp da aylarca bekleyen aileler biliyorum ben. Siz nasıl enflasyonla özel gereksinimli çocukların maaşını kıyaslayabilirsiniz ve onların hak etmediğini düşünürsünüz? Sizi şiddetle kınıyorum. Özür açıklaması yaptı ama hiçbir şekilde beni tatmin etmedi. Çünkü yanlış anlaşılma oldu. İşte başından sonuna kadar izlerlerse dedi. Burada yanlış anlaşılma falan yok. Bu tamamen sizin hatanız.
Etmediği ailenin özürlü çocuğu gibi idare ediyoruz. Çünkü ondan çocuk parası geliyor. Herkes bir şekilde yararlanıyor ondan. Çok şikayet ediyoruz. Ya geceleri bağırıyor, çağırıyor, huzur bırakmadı, komşularla aramız bozuluyor diyoruz ama aslında çocukcağız da hayatımızın bir parçası. Onun sayesinde özellikli yerlere girebiliyoruz, indirimli kart alıyoruz, çocuk parası alıyoruz, hak etmediğimiz şeylere ulaşıyoruz. Enflasyon böyle bir şey. Enflasyonun biz suç ortağıyız. Onun için herkesin ortak bir anlayış beraberliğiyle, herkesin bildiği ama ifade etmediği ailenin özürlü çocuğu gibi idare ediyoruz.
Dinlediniz değil mi konuşmasını? Gerçekten utandım. Yani sen enflasyonla nasıl çocukların aldığı özel gereksinim bakım maaşını kıyaslayabilirsin?
Özür diledi ama kesinlikle beni hiçbir şekilde ta- tatmin etmedi. Ve Engelliler Derneği'nden de bir dava açılmış bu profesörle ilgili. Bu gerçekten bizi çok üzdü, çok yıprattı. E, yaptığı özür de sadece önüne konulan bir tekstten ibaretti. Kesinlikle samimi bir açıklama değildi. Sizi buradan şiddetle kınıyorum. Bizim evlatlarımızın tırnağı olamazsınız. O düşündükleriniz kesinlikle sizin yaşamadıklarınız. İnsan yaşamadan bazı şeyleri anlayamıyor. Allah kimsenin başına vermesin. Allah kimseyi evladıyla da sınamasın. Videoyu da bu şekilde kapatmak istiyorum. Bu son yaşanan olay, özellikle bu profesör açıklaması gerçekten bizi çok üzdü. Epilepsiye direnen çocuklar var. Orada da paylaşıldı. Birçok aile bunu paylaştı. Siz de Twitter'dan destek olursanız gerçekten çok mutlu oluruz. Kimsenin bizim çocuklarımız hakkında bu şekilde konuşmaya hakkı yok. Tekrar tekrar söylüyorum. Evet, videomuzu burada kapatalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.